Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sözü billah. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu rissun min ameli'ş-şeytani feştenibuhu leallekum tuflihun ila ahir ayet. Şimdi Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyurdu. Ey iman edenler, Müslümanlara seslendi. Aklı örten içki ve benzeri şeyler, ondan sonra kumar, dikili taşlar, fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Neymiş? İçki içmek, kumar oynamak, taşlara tapmak, şans oyunları oynamak, bunlar nedir? Şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan ne yapıyormuş şimdi şeytan? Bununla, içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan, namazı alıkoymaktan ister.
Kitap sokuyor.
Artık vazgeçiyorsunuz değil mi diye Cenab-ı Hak böyle uyardı. Adam şimdi oynuyor, oynarken bir yanda bir darlanıyor. Karşıdaki arkadaşına, eğlencesine oynarken bir bakıyorsun ona hakaret edebiliyor. Küfür.
Ağzına geleni sayıyor tabii.
Heh, ağzına gelen sayıyor. O da diyor ben de senin diyor.
Tabii abi. Şeytan işin biri.
Ondan sonra he, işte şeytan aslında ne diyor bak, şeytan diyor Cenab-ı Hak sizi içkiyle kumarla aranıza düşmanlık sokmak ister. Şimdi Cenab-ı Hak insan Allah'ın en güzel bir şekilde yarattığıdır. En güzel bir sistemde Allah insanı yarattı. Şeklimizi güzel yaptı, bilgi, bilgiyle donattı. Yaratılan her şeyi insanın emrine verdi.
Güzel görevler verdi.
Sayısız nimetler bahşetti.
Evet.
Güzel duygu, düşünceler verdi bize.
Güzel görevler verdi Allah.
Değil mi? Birçok üstün özellikler verdi. Şimdi adam içki içtiğinde aklı gidiyor bir. Akıl gidiyor adamda.
Evet.
Hani Cüneyt Arkın içiyormuş. Ondan sonra hanımı onu bir şeye çekmiş. Kameraya çekmiş onu. O eve geldiğinde, böyle sarhoş geldiğinde onu çekmiş. Bu ondan sonra ayıldıktan sonra hanımı buna göstermiş.
İzletmiş ona.
İzletmiş. Yapma ya demiş. Ben böyle hareketler mi yapıyorum demiş. Evet demiş. Bak sen aynen böyle oluyorsun. Ondan sonra şeyi bırakmış adam.
İçkiyi bırak.
İçkiyi bırakmış bundan dolayı. Şimdi benim başıma bir şey geldi.
Şimdi biz eskiden makine satıyorduk, bir süpürge satıyorduk. Bir müşterinin evine gittim. Adamla oturduk, makine sattık. Hani bayağı da bir zaman oturuyorsun yani. Bir iki saat, üç saate yakın adamın evinde oturuyorsun.
Pazarlamacılık yapıyorsun.
He, pazarlama yapıyorduk.
Evet.
Oturduk adamın evinde bayağı konuştuk falan filan. Hayır, bayağı da hani şey oluyorsun. Çünkü iki saat, üç saat böyle konuşunca bayağı bir adamla tanışıyorsun, kaynaşıyorsun. Bir gün bu adam beni aradı. Ya da hanımı aradı. Bu makineyi dedi bize, şey adam aramadı pardon. Hanımı aradı. Dedi ki bu makinenin şu kısmını bir tarif eder misin? Gittim evine. Gittim. Adamın yüzü böyle kıpkırmızı. Adam böyle barut gibi, böyle şey gibi, arı gibi bir gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Selam verdim falan, girdim içeri. Hani biz de çok öyle sarhoş adam görmediğimiz için yani şeyi de yani anlayamadım önce. Adam böyle garip garip bakıyor. Sen beni dedim tanımadın mı abi? Yo dedi. Ben seni tanımıyorum dedi. Allah Allah dedim ya. Adam yani çok kısa bir vakitte görüştüğümüz, konuştuğumuz adam sarhoşken beni tanımadı.
Dengesini kaybetmiş Allah.
Yani düşün şimdi bu adam eve giderken nasıl gidecek? Dışarıdan gelirken eve gidecek. Nereye yatacak? Yatağını bulabilecek mi? Hangi yatağa girecek? Değil mi? Akıl yok, şuur yok. Akıl gidiyor. Allah insanı akıllı yaratmış. Sen o aklı ne yapıyorsun içkiyle? Kaldırıyorsun ortadan. Aklın gidiyor. Ruhun, ruhun da bozuluyor. Sinirler bozuluyor. Ondan sonra ne oluyor?
Ailede huzur da kalmıyor.
Ya ailede gidiyor. Huzur gidiyor. Efendim itibar gidiyor. Her şey neyle gidiyor? Bak Allah aslında haramın aslında şöyle bir bak bir baktığımızda yani ben bunu kendi aklımdan söylüyorum. Haramda mutsuzluk, helalde mutluluk var.
Aynen.
Yani Allah bir şeyi haram kılmışsa demek ki onda bir mutsuzluk var. Ama mutluluk nerede? Mutluluk helalde.
Huzur İslam'da deniyor ya, huzur İslam'da.
Ya evet. Şimdi bak burada ne diyor İdris amca?
Evet.
Diyor ki içki, içkiye müptela olan bir kişi e, böyle bir insanda davranış bozukluğu olur. Adam tabii içkinin dışında şeyler de var. Böyle bonzai monzai falan içiyorlar. Eroin falan içiyorlar. Bizi Antalya'da bir eğitime çağırdılar. Orada polisler bize geldi. E, bir takım bilgiler falan anlattılar. Orada bir video izletti, böyle ekrana yansıttılar. Adam onuncu kata mı ne çıkmış gencin biri. Bu şu anda diyor şu aşağıda diyor, yani o pardon kendini diyor bir havuzun başında görüyor.
Adam oradan onuncu kattan millet bağırıyor, atlama atlama, adam havuza atlıyor diye çak diye betona kendini çaktı. Ya ne kadar.
Su görüyor, havuzu su görüyor şey.
Tabii tabii yani e, gözüne hani böyle nasıl söyleyeyim, e, işte şu burayı su görüyor adam.
Ya tabii.
Bu, bu burayı böyle bir değişik görüyor. Kendini havuzun başında görüyor. Kendini havuza atıyor diye efendim ha, beta onuncu kattan adam kendini betona çaktı.
Çakılıyor betona.
Yani akıl ne kadar büyük bir nimettir. İşte dedi ki davranış bozukluğu başlar. Ailesinde huzursuzluk başlar. Mutsuzluk artar. İç dünyası berbat olur. Suçluluk duygusu başlar. Ondan sonra depresyon başlar. Sosyal hayatı bozulur. Sosyal ilişkisi bozulur. Yani ailede çoluk çocuğuyla hepsiyle arası ne olur? Bozulur. Allah muhafaza eylesin. Allah bu günahlara düşen kardeşlerimizi de hidayet eylesin.
Tez zamanda kurtulsun inşallah.
Kurtarsın inşallah. Biz dua ediyoruz.